Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ön Lisans ve Ortaöğretim K P S S Matematik yirmi dördüncü soru adayını çözeceğiz. Konumuz sayısal mantık. Bize verilen soruyu inceleyelim. Şekildeki düzenekte turuncu ve mor iki daire ile kırmızı, mavi, sarı ve yeşil renkli dört birim kare verilmiştir. Bu birim kareler ve daireler aşağıdaki kurala göre doldurulacaktır. bir, iki, üç ve dört rakamları her bir birim karede farklı bir rakam olacak şekilde kırmızı, mavi, sarı ve yeşil renkli birim karelere yazılacaktır. Turuncu daireye kırmızı ve yeşil birim kare içindeki sayıların çarpımından sarı ve mavi birim kare içindeki sayıların çarpımı çıkarılarak elde edilen sonuç yazılacaktır. Örneğimize bakalım. Turuncu dairenin içerisine kırmızı ile yeşili çarpıp bir çarpı dört dörttür. Daha sonra sarı ile maviyi çarpıp üç çarpı iki de altıdır. Bundan bunu çıkarıyoruz. Eksi iki olarak buraya yazıyoruz. Mor daireye kırmızı ve yeşil birim kare içindeki sayılar toplanarak elde edilen sonuç yazılacaktır. Kırmızı ve yeşili toplayarak direkt buraya bir artı dört beş şeklinde yazmamız gerekiyor. Sorumuza geçelim. Yukarıdaki düzenek kurallarına göre doldurulduğunda A artı B toplamı kaçtır diye sormuş bizlere. Örnek üzerinden mantığı anladık. Şimdi soruda bunu uygulayacağız. Bu birim karelere bir, iki, üç, dört rakamlarını yazabiliyordum. bir ve iki zaten yazılmış. Geriye üç ve dört kalıyor. Buraya üç, buraya dört gelebilir ya da buraya dört, buraya üç gelebilir. Her iki ihtimalde düşünelim. Burada bir şey değişmediğini görelim. Zaten mor daireye bu iki ile biri toplayarak yazıyordum. Bu ikisini toplayarak buraya yazıyordum. A o zaman kesinlikle ne olacak? üç olacak. A eşittir üç diyelim. B'ye nasıl yazıyordum? Bu iki ile biri çarpıyordum iki şeklinde. Daha sonra sarı ile maviyi çarpıp bundan çıkarıyordum. Ha burada üç çarpı dört yapmışım on iki ya da dört çarpı üç yapmışım. Bu da on ikidir. Bir şey değişmeyecek. O yüzden ikiden on ikiyi çıkarmam gerekiyor. Cevabım eksi on olacak. B'ye de eksi on yazmam gerekiyor. A artı B'yi sormuştu bana. üç artı eksi on da eksi yedi olur ki cevabım eksi yedidir.